Efendim son 21 yılda birçok alanda önemli projelerden hep bahsedildi. Son yıllarda en çok konuştuğumuz en büyük ölçekli projelerden biri de mekansal anlamda Millet Bahçeleri. Ama özellikle büyük şehirlerde çok ihtiyacımız olduğu kesin. Buna dair bir haber.
Türkiye'yi yeşil ağlarla ören bir proje, Millet Bahçesi.
Ve kordelayı kesiyoruz. Ya Allah! Bismillah.
Cumhuriyet tarihinin en büyük yeşil alan projesi olan Millet Bahçelerinin 314'ünde çalışmalar devam ediyor. Toplamda ise 484 Millet Bahçesi vatandaşların hizmetine sunuldu.
Ülkemizin 81 ilini biz yeşil ağlarla örmek istiyoruz.
2018'den bu yana Türkiye'de 170 Millet Bahçesi tamamlandı.
Net sıfır emisyon hedefimizi gerçekleştirmek adına yeşil alanlara ihtiyacımız var. Yeşil alanların sayısını, miktarını arttırmaya ihtiyacımız var. Ve bu vesileyle de aslında iklim değişikliğiyle mücadeleye de çok önemli katkılar sağlayacak.
5 yılda 1000 Millet Bahçesi tamamlanıp kişi başı yeşil alan miktarının 15 metrekareye kadar yükseltilmesi amaçlanıyor. İstanbul'da Güngören Millet Bahçesi, Fatih Karasurları Millet Bahçesi, Ümraniye Osman Gazi Korusu Millet Bahçesi, Kartal Millet Bahçesi, Sultanbeyli Millet Bahçesi, Arnavutköy Millet Bahçesi, Beyoğlu Küçük Piyale Millet Bahçesi'nin yapım aşaması devam ediyor. İstanbul Bakırköy Baruthane Millet Bahçesi, Esenler 15 Temmuz Millet Bahçesi, Hoşdere Millet Bahçesi, Çırpıcı Millet Bahçesi, Başakşehir Millet Bahçesi'nin yapımı tamamlanarak vatandaşların hizmetine sunuldu.
Biz yaparız. Onlar konuşur.
Ayrıca Ayazma Millet Bahçesi, Küçükçekmece Halkalı Millet Bahçesi, Çatalca Millet Bahçesi, Üsküdar Nakkaştepe Millet Bahçesi, Yıldız Teknik Üniversitesi Millet Bahçesi, Kayaşehir 1. Etap Millet Bahçesi'nde de vatandaşlar dinlenme imkanı buluyor.
73 milyon metrekareye ulaştık. 484 tane millet bahçesi. Hedefimiz inşallah kişi başı yeşil alan miktarını 15 metrekareye çıkarmak.
Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi dünyada bu büyüklükte 5. sırada, Türkiye'nin de en büyük şehir parkı olma özelliğini taşıyacak.
Çatalca Millet Bahçesi şehrin tam merkezinde yer alıyor. 43 bin metrekarelik Millet Bahçesi'nde biyolojik gölet, tematik parklar ve kapalı otopark bulunuyor.
200 kişilik camimiz var. 38 adet ticari alanlarımız mevcut. Yeşil alanımızla birlikte bölgenin ihtiyacını karşılayabilecek bir hizmet sunmuş olduk vatandaşlarımıza.
Bunun yanında bahçemizde yaklaşık 18 dönümlük, toplamda 43 dönüm olan proje alanımızın 18 dönümünü yeşil alana ayırdık.
Millet bahçelerini seviyor musun?
Çok iyi oldu, çok güzel oldu. Yani çoluk çocuğumuzla geliyoruz. Hem biz oturuyoruz, onlar oynuyor. Yani çok memnunuz.
Güzel bir alan çocuklar için, bizler için güzel.
Seviyorum. Yani güzel oldu, beğeniyorum.
Beğeniyorum, güzel olmuş. Çocuklar için gayet, biz için de tabii çok güzel olmuş.
Beğeniyorum, çok güzel. Çok memnunuz yani buradan.
Evet, çok güzel. Beğeniyorum.
Seviyor musun burayı?
Evet.
Neler yapıyorsun burada?
Oyun oynuyorum. Millet bahçelerini çok seviyorum.